Şimdi yine e, kıymetli arkadaşlar e, can sıkıcı bir analiz yapmaya çalışacağız. E, hadiseler dışarıdan bakıldığı gibi değil. Bazen en çok bilenler, en iyi bilenler bile parçaları birleştirmediklerinde tam resmi göremeyebilirler değerli arkadaşlar. Dolayısıyla da olayları yani elimizden geldiği kadar, gücümüz yettiği kadar, hafızamızın yettiği kadar birleştirmeye çalışacağız. Resmin tamamını görmeye çalışacağız. Ben dilimin döndüğü kadar bunları anlatacağım kıymetli arkadaşlar. Sizler de aklınıza geldiği ölçüde e, buna destek olabilirsiniz veya işte içinizden hoşuna gitmeyenler de olacak. Hiç önemli değil. Biz tarihe not bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki hafta Recep Tayyip Erdoğan, Joe Biden görüşmesi olacak. üç yılın sonunda işte dört yıla yaklaşıyoruz. Joe Biden Erdoğan'la görüşmemişti. Önümüzdeki hafta görüşecekler. Bunun bir anlamı yok aslında da arka planda görüşüyorlar da var bir anlamı kıymetli arkadaşlar. Onları şimdi parça parça bir araya getirmek istiyorum kıymetli arkadaşlar. Şimdi olayları bir sıralayalım. Recep Tayyip Erdoğan'ın Kuzey Irak operasyonu dolaştırıyorlar T V kanallarında. IŞİD'in Rusya saldırısı oldu geçen hafta. Katliam oldu. yüz kırk kişi parçalandı. Ee, Ukrayna'da Rusya ilerlemeye başladı. Ukrayna kaybediyor. Suriye'de sıkıntı var. İşin bir de görünmeyen tarafta bir takım olayların döndüğü, ayaklanmaların, darbelerin, zulmün sürdüğü kıymetli arkadaşlar Afrika ayağı var. Ee, bunların hepsini, bunların hepsi birbiriyle ilintili değerli arkadaşlar. Şemsiye olarak da bunlara e, küreselcilerin yeşil enerji, işte dijitalleşme, hatta e, benim ekleme yaptığım, altını çizdiğim din güncellemesi, dijital din konusu da var kıymetli arkadaşlar. Şimdi bunlara bir bütün olarak, bunları tek resim haline getirmeye çalışacağız. Erdoğan'la Joe Biden ne konuşacak? Şimdi değerli arkadaşlar, önce basit olanlardan araya parça parça, parça sıkıştıracağım. Bir, e, bilmeniz gereken, öncelikle aklınızda olması gereken Tayyip Erdoğan Amerika ilişkisi.
Tarikatlar, FETÖ'cüler, Tayyip Erdoğan, Amerika, bin dokuz yüz yetmişlerde Amerikan gemilerini kıble yapan adamlar Tayyip Erdoğan ve arkadaşları. Arkadaşlar ve M H P'liler. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan Amerikalıların adamıdır. Onların dediğinden hiç çıkmaz. Onlar ne derse onu yapar. Öncelikle Amerika tarafından Tayyip Erdoğan'a bir seçim desteği verilecek bu hafta. Görüntü verilecek. İstanbul'un kazanılması için gerekli destek verilecek. İki, Tayyip Erdoğan'a Rusya konusunda pres yapılacak. Türkiye'ye baskı yapılacak. Avrupa Batı kaybederken Türkiye'nin Rusya ile artık böyle içli dışlı ilişki kurması istenmiyor. Rusya'ya belki bir cephe açılması, hiç olmazsa ekonomik yaptırımların uygulanması, Batı'ya destek verilmesi şartı öne sürülecek. Belki bir kulak çekilecek arkadaşlar. Üç, bu Tayyip Erdoğan'ın Irak, şu andaki Irak atraksiyonunun arkasındaki mesele değerli arkadaşlar. Tayyip Erdoğan Irak'a operasyon falan yapmayacak, onu söyleyeyim. Öyle bir şeye ihtiyaç yok. Ee, P K K tasfiye ediliyor arkadaşlar. Bunu iki sene önce çekmiştim. Bir iki konu hatırlatacağım size. P K K artık kullanışlılığını kaybetti ve P K K Rusya'nın kodları Rusya odaklıdır. Rusya'nın kurduğu bir örgüttür. Dönem dönem Amerika'da kullansa da kökü Rusya ile ilintilidir. Dolayısıyla çok kullanışlı değildir. Sonuç olarak P K K'nın bitirilmesi, Amerika'nın daha rahat kullanabileceği örgütlere geçiş yapılması. Suriye'de S D G gibi, Irak'ta e, Barzani gibi e, gruplara geçiş yapılması. Bunun için P K K tasfiye ediliyor. İşte bu tasfiye sürecinden de Tayyip Erdoğan'ın bir rant çıkartma, bir geri dönüş alma konusu söz konusu. Burada Tayyip Erdoğan Barzani ile anlaşmış durumda. Dolaylı olarak da eski Kürtlerin, yani H D P'yi ortadan ikiye bölmüş durumda. Apocular, Selocular diye şu anda Apocular üzerinden Leyla Zana, Ahmet Türk gibi isimler, Sırrı Sakık, Osman Baydemir gibi isimler üzerinden ve <coughs> Barzani üzerinden bir grup oluşturuldu. <coughs> Bunun üzerinden bir çözüm süreci yürüte, yürütecekler gibi düşünüyorum değerli arkadaşlar.
Başka bir konu, IŞİD'in kurucusu Amerika ve destekçisi Tayyip Erdoğan, Suriye'nin kuzeyinde IŞİD devleti kurmak istiyorlar. Tayyip Erdoğan'ın aklı Halep'te değerli arkadaşlar. Halep'i hiç aklından çıkartmıyor. İdlib merkezli büyük bir IŞİD İslam devleti, yani Amerika'nın hizmetine büyük hizmetleri geçen, Amerika'ya büyük hizmetler yapan IŞİD'in ödüllendirilmesi gerekiyor. Bunun için de İdlib merkezli bir IŞİD devleti kurulacak. Ama buna e, Halep'i katmazsak toprak çok küçük kalıyor, yetmiyor, itiraz ediyorlar. Bakın iddia ediyorum, Rusya bombalamasının, Rusya saldırısının arkasında Halep bile olabilir. Çünkü Tayyip Erdoğan IŞİD'in adına Halep'i istiyor, Esad vermiyor, Rusya da pres yapmıyor Halep'le ilgili. Halep'ten vazgeçilmiyor. Aslında Halep'ten vazgeçilse Suriye tarafından Suriye sorunu bitecek, IŞİD devleti kurulacak, Kürt devleti kurulacak. Üç devletli bir yapıyla Suriye konusu rahatlığa kavuşmuş olacak. Esad razı gelmiyor. Putin de pres yapmıyor buna. Bunun baskısı olabilir. Suriye, e, Rusya saldırısının altında, altından bu çıkabilir değerli arkadaşlar. Suriye'de bir şeyler olacak yakın zamanda. Tayyip Erdoğan Irak saldırısı derken Suriye Halep'e bir operasyon gelebilir. Rusya ile ipler gerilebilir. Amerika'nın istediği yaptırımlar uygulanır. Rusya ile iliş-, ilişkiler koparılır. Çünkü Tayyip Erdoğan Amerika'nın adamıdır. Amerika'nın dediğinden dışarı çıkamaz. Amerika Karadeniz'e salıverilir. Montreux devre dışı bırakılabilir. Başımız büyük bir belaya girebilir. Buna Erdoğan çok rahat yapabilir arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Yani mecburen yaparlar. Amerika tehdit ettiğinde bu kaçınılmazdır. Bir iki olay hatırlatmak istiyorum size. iki bin on sekiz yılında Amerika demişti ki ya bu P K K konusunu çok ciddiye almayın. S D G, Y P G, P K K ile savaşabilir. Biz P K K ile savaşırız demişti Türkiye'ye. Sonra Suriye'de otuz altı şehidimiz, şey yok, on on iki kadar şehidimiz olmuştu Rusya tarafından. Ee, James Jeffrey, Suriye Orta Doğu sorumlusu Amerika'nın şöyle bir açıklama yapmıştı. Hatırlayanlarınız var mı bilmiyorum. Şehitlerimiz var demişti. Hatta ben o zaman ayaklarımı yere vurmuştum. Ya biz Amerika'nın şehidi değiliz kardeşim. Ne şehidi, Amerika ile ne ilgilendirir? Şehitler bizim şehitlerimiz diye bas bas bağırmıştım. Benim dışımda da kimsenin sesi çıkmamıştı değerli arkadaşlar. Bunu da hatırlayın.
Ee, bakın dikkat edin, Yemen olayları, Kızıldeniz olayı kapandı son bir haftadır. Sönümlendi. Türk askeri e, şeye gitti biliyorsunuz, Somali'ye gitti. E, konuşlandı. Oradan Yemen e, SİHA İHA'larına müdahale ediyorlar. Türk İHA SİHA'ları kullanılıyor orada bolca. E, Amerika onu istiyor. Dolayısıyla da oradaki olay sönümlendi. Artık ses çıkmıyor. Bakın dikkat edin, konu kapandı neredeyse. İsrail e, Gazze'nin bir bölümünü aldı. Tabii yandaş kanallarda İsrail sanki e, Filistinliler kazanıyormuş gibi bir e, halleri var. Değil. İsrail Filistinli çocukları e, paramparça etti maalesef. E, binlerce çocuğu öldürdü. Öldürmeye devam ediyor. Rusya saldırısından sonra o da biraz sönümlendi. Daha geri plana kaldı. E, değerli arkadaşlar, bir de hiç görmediğimiz, gözden kaçırılan Afrika kıtası olayı var. Almanya alabildiğine abanmış durumda Afrika kıtasına. Yeşil enerji, dönüştürülebilir enerji, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi konusunda Amerika, Almanya'nın Afrika'daki yatırımları yüz kırk milyar dolarlara kadar çıktı. Fransa bölgeden yavaş yavaş bazı ülkelerden uzaklaştırıldı. Almanya-Fransa arasında savaş kaçınılmaz. Hatta Fransa-Amerika arasında savaş kaçınılmaz. Rusya NATO'yu zorlayabilir. NATO'nun sonu iki bin yirmi beş iki bin yirmi dört yılında gelebilir arkadaşlar. Böyle bir tehlike de var. Sonu gelmezse de İsrail'in NATO'ya girmesi, Mısır'ın NATO'ya girmesi gibi çok enteresan tekliflerle karşılaşabiliriz değerli arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra son bir iki cümle ekonomiyle ilgili e, diyelim değerli arkadaşlar. Ee, geçen hafta bayram havası yaratıldı Türkiye'de, faizlerin kırk beş puana çıkarılması, elli puana çıkarılması, beş yüz baz puana artırılmasıyla ilgili. Değerli arkadaşlar, Türk ekonomisi faizlerin alçaltılıp yükseltilmesiyle düzelecek bir ekonomi değil. Bu faizlerle Türk ekonomisi altı ay daha geçirirse binlerce büyük şirket batacaktır, döngüsü duracaktır, fabrikalar batacaktır, ithalat artacaktır. Maalesef ekonomi sıkıntılı. Ben seçimden hemen sonra yirmi yirmi iki Nisan tarihlerinde devalüasyon bekliyorum. Yani doların elli lira, altmış lira, belki yetmiş liralara çıkarılıp bir yabancı ülkelerden, dış ülkelerden para kaynağı teminine gidileceğini tahmin ediyorum.
Yeter mi? O da yetmez. E, geçici sıcak para gelecektir ama kalıcı para yine gelmeyecektir. Yeni anayasa konusunda tereddütlerim var. A K P'liler saldıracaklardır. Atatürk'ü yıkmaya, laikliği yıkmaya çalışacaktır bir taraf. Bir tarafta eski derin devletçiler Atatürk nizamı üzerinde çok fazla sıkıştırılmadan bazı noktalarının değiştirilip anayasanın normalleşmeye gidilebilmesi. Bakın bu yüzde elli elli arkadaşlar. Şu anda kestiremiyorum. Her iki tarafta bastırıyor bir taraftan. Kimin kazanacağını bilemiyoruz. Bu darbeye de evrilebilir, iç savaşa da evrilebilir. Çok sakin, serin kanlı, minik değişikliklerle kısmen AK Partililerin, kısmen Atatürkçülerin dediği olacak şekilde bir ortak noktada buluşulabilme ihtimali bile var. Bu kadar çok yani hareketli bir alanda e, duruyoruz şu anda. Her şey olabilir, gerçekten olabilir. Çünkü e, dinciler bakmayın sesleri fazla çıkıyor, sayıları az, güçleri az ama birazcık yargıda falan yerleştiler, onun havasını atıyorlar. E, Atatürkçüler seksen yıl e, yerleştiler. Bir tarafta gladyocular var, Amerika'nın adamları var. Türkiye'nin ferahlamasına ne kadar müsaade ederler? Bunları bilemiyoruz, güçlerini bilemiyoruz. Ne kadar varlar, ne işlerine geliyor. Ama şu anda Türkiye, Amerika, İsrail, Arap sermayesi ve IŞİD'in koalisyonunu net bir şekilde izliyoruz. Afrika'ya doğru açılacaklar, yatırımlar yapıyorlar. Amerikan şirketleri Türk isimleriyle Afrika'ya dağılacaklar. Böyle çok derin çapraz işbirlikleri var arkada. Bunun kavgası var. Çin de Afrika'da bir taraftan belli ülkeleri absorbe etmiş, içine çekmiş durumda, borçlandırmış durumda. Bunların kurtuluşları yok. Çin artık müdahale edecek, güç kullanmaya başlayacak. O safhaya geldi. Ee, ciddi bir savaş, çatışma ortamı var. İzleyeceğiz, beraberce göreceğiz arkadaşlar. Ee, son seçim tahminini yapayım arkadaşlar. Ankara'yı sanki kazanacakmış gibi C H P. İzmir'i, İzmir'de fark olur arkadaşlar. İzmir'de sıkıntı yok. altmışa kırk gibi biter. İstanbul'la ilgili tereddütlerim var. A K P iç savaş çıkartmak pahasına İstanbul'u bırakmayacaktır arkadaşlar. Her koşulda İstanbul'u almak isteyecektir. Seçimleri erteleyebilirler, ayaklanma çıkarabilirler, suikast düzenleyebilirler, bombalama iş eylemleri yapabilirler. Tabi bunu AK Parti beceremez de AK Parti adına Amerika yapacaktır bunları. Hatırlayın, İsveç'in NATO'ya girme konusunda meclise sevk edildiği günden bir gün önce meclisin açılışında meclisi bombaladı Amerika.
Amerika yaptırdı. Meclisten geçeceği zaman da e, yirmi tane, on beş, on beş yirmi tane şehidimiz oldu e, Kuzey Irak'ta arkadaşlar. Bakın bir gün önce meclisten yasanın geçeceğinden bir gün önce Amerika e, Kuzey Irak'ta şehitler, şehitler verdirdi bize. Dolayısıyla da her şeye hazırlıklı olun. Her şeyi bekleyin. Bunlar hain adamlar. Her şeyi yapabilirler. Ee, bilmiyorum değerli arkadaşlar. Kabaca konuları bir araya getirmeye çalıştım. Elimden geldiği kadar birleştirmeye çalıştım. Umarım e, hoşunuza gel gitmiştir, sıkmamışımdır, e, faydalı olmuştur. Sağlıklı günlerde, sağlıklı yaşamlar diliyorum kıymetli arkadaşlar. Selamlar.